Anadolu'nun en eski hamamını tecrübe etmeden Mardin'den ayrılmak istemedim. Artuklu döneminden kalma sekiz yüz yıllık bu hamamı deneyimlemeden şöyle foşur foşur beyaz sabunun keyfini çıkartmak ve bu sekiz yüz yıllık hamamda bir anım olsun, tarih lavanta yağı koksun istedim. Beyaz sabunu evde de kullandığım için böyle bayıla bayıla ovdum her yeri. O kadar keyifliydi ki. Temiz bir sünger istedim. O süngerle böyle beyaz sabunu köpürtüp lavanta yağını döktüm. Başladım fırçalamaya. Mardin'den döneli bir ay olsa da o dönemde Mardin'de uzun kalmıştım. Haliyle böyle foşurdatmayı da özlemiştim. O kadar güzel geldi ki. Köpükledikten sonra şöyle temiz suyu da döktüm. Oh! Evimde banyoyu temizliyor gibi hissettim. Son bir postada lavanta yağlı su yaptım. Mis gibi koktu. Şu lekeli aynayı da köpürttüm. Şu ana kadar gittiğim tüm hamamları unuttum diyebilirim. Gerçek bir kese tecrübesi yaşadım. Tarihin içinde sıcaklık bile bir başkaydı. Havlularımı sardım ve güzel bir nar suyunu hak ettim. Hamamdan sonra orada taze taze içilirmiş.